Her şeye canını sıkma. Ne dertler kalıcı ne de bu ömür. Hayallerinizin peşinden koşmayı unutmayın. Seni sen yapan kazandığın savaşlar değil, kaybettiğin savaşlardır. İnsan kazanarak öğrenmez, kaybederek öğrenir. Allah'ım uzak tut beni, edepli görünüp edep yoksunu olandan, tatlı dilli görünüp çirkin konuşandan, yüzüne gülüp arkandan kuyu kazandan, en çok da kalp kırmaktan utanmayan insandan uzak tut bizi. Asla büyük konuşma. Başkasının başına gelen her şey senin de başına gelebilir. Kaç çileden çıkar bir hayat, kaç ilmek atmalısın mutluluğu tam üstüne göre örmek için. Kaç acı azaltır, kaç fırsat arttırırsın. Ya ipin kalın gelir ya şişin. Bir şekil vermeye uğraşırsın, bir ters bir düz. Bir de arada kaçırdın mı söküp söküp baştan başlarsın. Ters düz olmuşsun bir bakarsın. Geleceği çok düşünme, nasıl olsa gelecek. Ama şu anı iyi düşün çünkü bir daha gelmeyecek. Sağlık en büyük hediyedir. Tok gözlülük en büyük zenginlik. Güven en büyük akrabalıktır. Sevgi ise en büyük mutluluktur. Her nefes alışımız sağlık, mutluluk dolu olsun inşallah. Dinlemeyi bilirsen sözdeki mana başka. Görmesini bilirsen gözdeki mana başka. Durup da düşünürsen özdeki mana başka. Eritip varlığını sevgiyle yoğurursan o zaman görürsün ki bizdeki mana başka demiş Hazreti Mevlana. Bazen sözler incidir, bazen de incitir. İncinseniz de siz incitmeyin. Yol kalbinden geçendir. Kalbin doğruysa yol da doğrudur. Allah var, gam yok. Anlamıyorsa susmasını bileceksin. Kendin için daha fazla yıpranmamak adına. Sessizliği dinleyeceksin. Öyle de olmuyorsa aynı tavırla sırtını döneceksin. Zaman vereceksin, sabırla bekleyeceksin. Böyle de olmuyorsa vazgeçmeyi bileceksin kendin için. Üstünde taşıyamayacağın bir elbisenin, tebessümle karşılanmadığın bir evin ve kendini güvende hissetmediğin hiçbir yüreğin içine girme. Sabrını ve sevgini idareli kullan. Sana kendini değersiz hissettiren insanların seni üzmesine izin verme.
Bir şaman öğretisi şöyle der: Doğada hiçbir şey kendisi için yaşamaz. Nehirler kendi suyunu içemez. Ağaçlar kendi meyvelerini yiyemez. Güneş kendisini ısıtamaz. Ay kendisi için parlamaz. Çiçekler kendileri için kokmaz. Toprak kendisi için doğurmaz. Rüzgar kendisi için esmez. Bulutlar kendi yağmurlarından ıslanmaz. Doğanın anayasasında ilk madde şudur: Her şey birbiri için yaşar. Birbiri için yaşamak doğanın kanunudur. Sevgi kusur gören gözü kapatır, güzellik gören gözü açar. Seveceksen öyle sev. Ne kusursuz insan ara, ne de insanda kusur, demiş Mevlana. Hayattan aldığım en önemli ders, ne olursa olsun oluruna bırakacaksın. Fazla düşünmek, fazla sevmek, fazla umursamak her zaman seni yaralar. Ne kadar az düşünüp önemsemezsen o kadar güçlüsün. Duygularını ne kadar az belli edersen o kadar çok değerlisin. Allah'a sığınmaktan daha iyi bir kale yoktur. O kaleyi kendinize yurt edinin. Sürekli öfke içinde olan bazı insanlar vardır. Hep anlaşmazlık, tartışma, münakaşa ve dalaşma ararlar. Onlardan uzak durun. Çünkü onların kavgası sizinle değil, kendileriyleydir. Yaşadıkça insanları hiç tanıyamamışım diyeceksiniz. Çünkü menfaat şekillendikçe yüzler değişir. Yüzler değiştikçe sözler değişir. Sözler değiştikçe de özler değişir. Sevmek, söz söylemek değil, bütün zor şartlara rağmen sahip çıkmaktır. Kötü günde sarılmak, iyi günde güven vermektir. Tebessüm cennetten çıkma derler. O halde kalbiyle gülenlere selam olsun.
Yüzde ısrar etme, doksan da olur. İnsan dediğinde noksan da olur. Sakın büyüklenme, elde neler var neler. Bir ben varım deme, yoksan da olur. Hatasız dost arayan dosttan da olur. Kalbinde zerre miktar kibir bulunan kimse asla cennete giremeyecektir demiş Peygamber Efendimiz. Mücevherler vakitle alınabilir ama vakitler mücevherlerle alınamaz. Eğer çocuklarınızın zeki olmasını istiyorsanız onlara masal okuyun. Eğer onların daha zeki olmalarını istiyorsanız daha fazla masal okuyun.
Çocuğu başarılı arkadaşlarıyla kıyaslamak yerine kendisiyle kıyaslamak gerekir. Önemli olan çocuğun dünü ile bugünü arasındaki görülen somut farktır. Hayat der ki, sevdiklerinizi artı ve eksileri ile kabul etmeyi öğrenmedikçe sevmeyi, sevilmeyi beklemeyin. Yoksa sevmenin lezzetine varamayacak, eleştirmekten sevmeye vakit bulamayacaksınız. Ve hayat der ki, dostluk ipekten bir gömlek gibidir. Onu taşımayı bilmezseniz sırtınızdan kayıverecektir. Sırtında dost gömleği olmayan yürekler hep üşürler. Dünyadaki önemli şeylerin çoğu hiç umut yokmuş gibi göründüğü halde denemeye devam eden insanlar sayesinde başarılmıştır. Asla geçmişte yaşama ama daima geçmişten ders al. İnsanın terbiyesi öfkeliyken belli olur. İnsan olan tartışırken bile saygısını korur. Ne kadar zengin olsan ancak yiyebileceğin kadar yersin. Denize testiyi daldırırsan alabileceği kadar su alır, gerisi kalır. Geveze birisine sır söylemek, kırık testiye su koymaya benzer. Hazreti Mevlana'ya bir gün arkadaşı sitemkar bir şekilde gelir ve der: Ben seninle bütün sırrımı paylaştığım halde sen neden benimle hiçbir sırrını paylaşmıyorsun? Deyince Hazreti Mevlana şöyle cevap verir: Sen daha kendi sırrını tutamıyorsun. Benimkini nasıl tutacaksın? Kötü huy kılavuzun oldukça mutlu olacağını sanma. Bulutlar ağlamasa yeşillikler nasıl güler? Nice insanlar gördüm, üzerinde elbisesi yok. Nice elbiseler gördüm, içinde insan yok. Allah bir kulun dua etmesine izin vermişse mutlaka kabulünü de murat etmiştir. Eğer tamamıyla zorluklara daldınsa, daralıp kaldınsa sabret. Çünkü sabır genişliğin anahtarıdır. Zamanını önce ahireti elde etmek için sarf et, geri kalan vaktinde de geçimini temin için harca. Gerçek mutluluğun kendi içinizde yattığını fark edin. Huzur, mutluluk ve neşeyi dış dünyada aramayı bırakın. Paylaşın, gülümseyin, kucaklaşın. Mutluluk kendinize birkaç damla bulaştırmadan başkalarına dökebileceğiniz bir şey değildir.
Birilerinin gözyaşları üzerine kurulan her mutluluk, günü geldiğinde en dayanılmaz acılarla intikamını alır.
Allah'ın sırrı sensin, kalbine yolculuk et. Ey can, kimseyi kırma, sözden ağırı yoktur. Beden çok yükü kaldırır ama gönül her sözü kaldıramaz. En hakiki düşmanlarımız kalbimizde yaşayan üç şeydir: hırs ve haset ve kıskançlık. Tövbe ya Rabbi, hata rahına gittiklerime, bilip ettiklerime, bilmeyip ettiklerime. Bana benden olur her ne olursa, başım selamet bulur, dilim durursa. Hayat bir nefestir aldığın kadar, hayat bir kafestir kaldığın kadar, hayat bir hevestir daldığın kadar. Kimsesiz hiç kimse yok, herkesin var kimsesi, kimsesiz kaldım yetiş, ey kimsesizler kimsesi. Ey başkalarına ağlayan göz, gel bir müddet otur da kendine ağla. Olgun kişilerin kıblesi sabırdır, tahammüldür. Hiddete kapılıp hiç kimseyi çiğneme ki seni de çiğnemesin. Nedamet ateşiyle dolu bir gönülle ve nemli gözlerle dua ve tevbe et. Zira çiçekler güneşli ve ıslak yerlerde açar. Hoş görmekle boş görmek arasındaki tek fark sizin bakış açınızdır. Güzel bakan güzel görür. Kusur arayan kusur bulur. Dert kalbe düğümdür, dua çözene kadar. Hayat boyu koşarken yetiştiğin sadece nasibindir.